Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle ters fonksiyon yardımıyla yapılan işlemlerle ilgili sorular çözeceğiz. Hem ters fonksiyon hem de bileşke fonksiyon var zaten sorularımız içinde. Gelin beraber sorularımıza bakalım. Şimdi daha önce bu, bu tarz sorulardan çözmemiştik. F'in tersi x artı beş eşittir g iki x eksi birmiş. F bileşke g üçü soruyor. Şimdi bakın ne yapacağım? Her iki tarafın F ile bileşkesini alacağım. Ama soldan alıyorum. Dikkat edin. Sıra önemli çünkü bileşkede. F ile, hatta aşağıya da yazalım bunu sizin için. Evet. F ile F'in tersi birim fonksiyon oluyordu. O yüzden sol taraf sadece cevap, cevap olarak ne olacak? X artı beş. Bunlar gitti. Burada F bileşke G iki x eksi bir var. E ben zaten bakın soru şu değil mi? F bileşke G üçü sormuyor mu soru? E ben buranın üç olmasını istiyorum. Nasıl üç yapacağım? Hemen kenarda hesap edelim. X yerine iki yazacağım. O zaman gördüğüm her yerde x yerine iki yazacağım. iki artı beş, bakın F, G. Burası ne yaptı? iki kere iki dört, bir çıktı üç. İşte istediğim cevap. F bileşke G üç ne çıkıyormuş? yedi çıkıyormuş. Bu kadar kolay. Bu örnek sorumuzdu zaten gençler. Rengarenk kalemlerle çözelim bakalım siz soruya bakarken. Şimdi f x eksi iki, f'in tersi beş eksi x'e eşitmiş. Bize f of sıfırı soruyor. Yine her iki tarafın f'ini alacağım. F ile f'in tersi birim fonksiyon yaptığı için sağ taraf beş eksi x kaldı. Bakın burası istediğim gibi bir F O F oldu. Ben F O F sıfır istiyorum. Burayı nasıl sıfır yapabilirim? X eksi iki nasıl sıfır olabilir? Tabii ki x gördüğüm yere iki yazarak. X gördüğüm her yere iki yazıyorum. X gördüğüm her yere iki yazıyorum. Bizden istediği F O F sıfır. O zaman ne çıkıyormuş gençler? üç çıkıyormuş. Devam edelim. Evet. Şimdi G bileşke f'in tersi iki x artı üçte G x eksi iki bölü üçün cevabına eşitmiş. F'in tersi on üçü soruyor bana. Şimdi gençler ben sol tarafta G'nin tersiyle bileşke işleme sokarsam bu işlemleri Bakın sol tarafta G'nin tersi yazıyorum. O zaman G'nin tersiyle G birim fonksiyon olur. Ve sadece sol tarafta f'in tersi iki x artı üç kalır. Sağ tarafta G'nin tersi G yine birim fonksiyon olur. Sağ taraf sadece x eksi iki bölü üç kalır. Ben f'in tersi on üç istiyorum. Tamam mı? O zaman buranın on üç olmasını istiyorsak kafadan da hesap edebilirsiniz. iki x on olmalı. X gördüğüm her yere beş yazmalıyım. Yazalım. X beş için f'in tersi on üç oluyor. Bakın beş kere iki on. üç daha on üç. X yerine beş yazmayı unutmayın. Burası da üç bölü üçten benim asıl istediğim cevap ne çıkıyor gençler? bir çıkıyor. Devam edelim. Farklı renkler alalım elimize. Şimdi alalım. Evet. Şimdi f iki istiyor. Bakıyorum solda G'ler var. Ben diyorum ki sol taraflar G'nin tersiyle bileşke işleme girerse bileşke işleme girerse ben o G'lerden ne yaparım? Kurtulurum. Değil mi gençler? Evet. Sol taraf G'nin tersiyle bileşke işleme girecek. Bunu unutmayalım. G'nin tersiyle G birim fonksiyon yaptı ve gitti. F'in tersi beş x artı üç eşittir. Yine G'nin tersiyle G gitti. iki eksi x mi kaldı? Çok güzeldi hocam, bize tersini değil bu sefer f iki istiyor diyorsunuz. Tamam. Onu da yaparız. Nasıl yapacağız onu? Nasıl yapacağız? Bakın şöyle yapacağız. Her iki tarafın bu sefer f'ini alın gençler. F ile f'in tersi birim fonksiyon yapar. Sol taraf ne yaptı? beş x artı üç. Sağ tarafta gördünüz mü? Şimdi ben buranın iki olmasını istiyorum. iki eksi x nasıl iki yapar? Tabii ki x yerine siz sıfır yazarsanız. Bütün x gördüğüm her yere sıfır yazıyorum. Yazalım. beş kere sıfır, sıfır. üç daha burası üç yapacak. ikiden sıfır çıktı iki. Benim istediğim şey f ikinin cevabı neymiş? üç yaparmış. Devam edelim. Aa, bu sefer F bileşke, F bileşke, F'yi soruyor. Nasıl yapacağız acaba? Değil mi? Şimdi yine her iki tarafın f'ini alacağım.
Bakın F'ini aldım. Bakın sağ tarafa bakalım. Bakın F oldu bile. üç tane F var. Tamam. E, F ile F'in tersi birim fonksiyon yapıyor. Sol taraf sadece ne kaldı? üç x. Burası da F, bileşke F, bileşke F, x artı beş yaptı. E ben bunun sekiz olmasını istiyorum şuranın. X yerine üç yazarsak burası sekiz yapmaz mı? X gördüğüm her yere üç yazıyorum. üç kere üç F bileşke F bileşke F. Burası üç yazarsak sekiz oldu. İşte benden istediği asıl cevap neymiş gençler? dokuz çıktı. Tamam. Devam edelim bakalım. Bu da güzel detaylı bir soru. Beraber inceleyelim. Şimdi F, G ve H gerçel sayılar kümesinde tanımlı birebir örten fonksiyonlarmış. Eşitlikler verilmiş. Bakın bunlara dikkat edeceğiz. Bana G bileşke F üçü, F'in tersi bileşke H dördü soruyor. Şimdi gençler eşitlikler verilmiş ya. Eşittir. Ben diyorum ki bunun ikisini bilerek ayrı yazdım. Her, her iki tarafı soldan G ile bileşke işlemine sokalım. Bakın burası G O F oldu mu? Sağ ne olacak şimdi bakalım. G ile G'nin tersi birim fonksiyon yapar. Burası da x kare eksi bir yaptı. Şimdi G O F üç olsun istiyorum. Ben buranın üç olmasını istiyorum. Kenarda çözeyim. iki x eksi beşin üç olmasını istiyorum. iki x buradan sekiz yapar. X gördüğüm yere ne yazacağım? dört. X gördüğüm yere dört yazıyoruz. G bileşke F iki kere dört sekiz, beş çıktı üç. dört yazıyorum. on altıdan bir çıktı. Benim buradaki cevabım neymiş gençler? on beşmiş. Şimdi başka bir renk kalem alalım elimize. Şimdi de diyor ki bana f'in tersi bileşke h. Nasıl yapabiliriz? Ben bu sefer bununla şu h'lı olanı eşitlemek istiyorum. Çünkü üçü birbirine eşit ya. İster bununla bunu eşitle, ister bununla bunu, ister bununla bunu. Değil mi? Hepsi birbirine eşit. Ben şimdi her iki tarafta f'in tersiyle bileşke işlemini alacağım. Bakın. Burada f ile f'in tersi birim fonksiyonu yaptığı için sol taraf sadece iki x eksi beş kalır. Sağ taraf f'in tersi h X artı iki bölü üç yaptı. Zaten ben f'in tersi h bileşke dördü aramıyor muyum? Yani ben burası dört olsun istiyorum. Nasıl dört yapacağım orayı? X artı iki bölü üç nasıl dört olacak? İçler dışlar çarpımı yapalım. X artı iki ile biri çarptık. dört kere üç on iki. X gördüğüm her yere on yazacağım. Yazalım. iki kere on eksi beş eşittir. H'ın tersi, pardon, f'in tersi h. X yerine on yazarsam on, iki daha on iki bölü üçten h dördü de elde etmiş oluruz. Burası ne yaptı gençler? iki kere on yirmi ve istediğim cevap buradan da on beş çıktı mı? Tüm cevabımız ne? on beş ile on beşi topladık. Şöyle de yazalım. Ne bulduk? otuz bulduk. Evet. Şunu alalım. Şimdi uzun bir işlem görünüyor bize. H beş üçmüş. G'nin tersi beş bölü iki istiyor. Ne yapabiliriz? Şimdi gençler, ben bunu önce yazmadan önce üstünde yazmak istiyorum biraz. Çünkü çok uzun. F ile F'in tersi I yaptı. Burasına ne kaldı sadece? G bileşke H X artı bir. Burada da F ile F'in tersi I yaptı. Burası da ne kaldı sadece? üç x eksi yedi bölü iki. Şimdi elimde bilgi olarak H beş var. O zaman burayı nasıl beş yaparım? X artı bir nasıl beş olur? Tabii ki x yerine dört yazarak. Bütün x gördüğüm yerlere dört yazacağım. G, H, x yerine dört yazarsanız burası beş olur. X yerine dört yazdığımızı unutmayın. Bölü iki. Düzenlemeye devam ediyoruz. G, parantez içinde H beşin cevabı ne? Artık onun cevabını yazıyorum. Burayı da hesaplayalım. beş, üç kere dört on iki. yedi çıktı. beş, beş bölü on iki. Diyor ki benden, bakın cevabı biraz yaklaştım sanki. Ama en son diyor ki bana G'nin tersi beş bölü iki. O zaman her iki taraftan G'nin tersiyle bileşke işlem alın. Tamam mı? G'nin tersiyle. G'nin tersiyle G birim fonksiyon yapacak. G'nin tersi beş bölü ikinin cevabı neymiş gençler? üçmüş. Beni buraya kadar dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Kanalıma abone olup bana destek olursanız mutlu olurum gençler. Herkese iyi çalışmalar diliyorum.